Start verildi ve 2023 yılı Grup 1 erkek tay deneme koşusu başladı. Çıkıştan sonra 3 boy kadar geriye düştü 16 numaralı Son of the Queen. Yarışın liderliğini 2,5 boy farkla önde kabullenen safkan 14 numaralı Poiri oldu. İkinciliğe dıştan gelen 6 numaralı Emil Kurjak girerken yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda üçüncülükte 3 numaralı Bright Fire var, dışında 5 numaralı Dagmar yer tuttu. Ondan 1,5 boy kadar geride. İç kulvarda 5. sırada 10 numaralı Native Power 2,5 boy kadar geride. Dışta 9 numaralı My Private. My Private'dan 1,5 boy geride. 1 numaralı Alan Alp yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 7 numaralı Lion Francesco 3 boy kadar geride. 4 numaralı Cosmic Kid onun 2,5 boy kadar gerisinde. İç kulvarda 2 numaralı Anatolian Rock dışında 8 numaralı Lord of Pelennor 2,5 boy geride. 12 numaralı Papagallo 1,5 boy kadar geride. İç kulvarda 11 numaralı Nirvana dışında 16 numaralı Son of the Queen onun yarım boy kadar gerisinde. Şimdi hatta 2,5 boy kadar geride 15 numaralı Rebel King ve Ekürilerden 17 numaralı Sound of Summer sırasıyla Taylar son 600 metreye giriyor. Düzlüğe de 14 numaralı Poiri 1,5 boy farkla lider çıktı. İkincilikte virajı dönen 6 numaralı Emil Kurjak, içeriden virajı alan 10 numaralı Native Power oldu. Dışarıdan da Ekürilerden 5 numaralı Dagmar'ın çabası var. Son 200 metreye yaklaşılıyor. Yarışın liderini sürdüren 14 numaralı Poiri'yi 6 numaralı Emil Kurjak yakaladı. Yarım boy kadar gerisinde dışta 10 numaralı Native Power var. Son 200'e 6 numaralı Emil Kurjak 1,5 boy farkla önde giriyor. Dışarıdan 10 numaralı Native Power'ın çabası var. 2,5 boy farkla 6 numaralı Emil Kurjak lider. Native Power geliyor. 6 numaralı Emil Kurjak lider. Emil Kurjak kazanıyor erkek tay denemeyi. 10 numaralı Native Power yarışı ikinci olarak tamamladı. Üçüncülüğü elde eden safkan 4 numaralı Cosmic Kid oldu. Dördüncülük 14 numaralı Poiri'nin mi yoksa 8 numaralı Lord of Pelenor'un mu oldu? Karar varış hakemlerine kaldı. Erkek tay deneme koşusunu Onur Dilbaz'ın sahibi.